Adana'da Serdar Yılmaz diye bir adam karısı onu boşadığı için karısını öldürüp intihar etmiş. Neredeyse her gün kahvedeyim ve her gün gazete okuyorum. Bir gün bile sevinçten çıldıracağım bir haber olmadı. Yakın bir zamanda da bir adam on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ne çıkıp orada intihar etmiş. Bildiğin böyle denize atmış kendini. Helikopterler falan kurtarmaya çalışmış ama nafile. Adana'da bir adam uyuşturucu kullandığı için sokakta yılan gibi sürünmeye başlamış. Türkiye'de ne kadar aptal varsa hepsi gazetelerde. Ediz Gürel satranç maçını işte böyle kazandı. Batuhan Yılmaz kart numarası yaparak yabancıları bu şekilde şaşırttı. Aslında çok yetenekli insanlarımız var. Haberler ve gazeteler neden psikolojisi bozuk insanları seçiyor? Şöyle düşünüyorum. İnsanlar kendilerinden daha aptal insanları görünce mutlu oluyor. Bir baba çocuğunu böyle dövdü diye bir haber yazarsan dünyanın en salak babasını tatmin etmiş olursun. Adam karısıyla boşandı ve sonra onu öldürdü diye bir haber yazarsan kendi çocuklarını sevmeyen, onlara beş kuruş harçlığı çok gören, sanki onlara hatayla dünyaya getirmiş gibi davranan babaların göğsünü kabartmış olursun.
Ya boşanmadık, benim gibi baba zor bulunuyor.
Aynen kardeşim. Sen hem boşanmadın hem de karını hiç dövmedin. Çok iyi bir babasın. Arkadaşlar hiç abartmıyorum. Hiç atmıyorum bir yerden. Bu tarz insanları görmek için kahveye gitmeniz yeterli. Adamlar genelde eşleriyle anlaşamadıkları için kahveye gitmeyi tercih ediyorlar. Tabii benim abarttığıma da bakmayın. Hepsi bu şekilde olacak diye bir şey yok. Ama geneli böyle.